Kavga etmeyin bakalım. Zilli, ne oldu kızım? Cesaret mi alıyorsun sen benden? Aa, sakın cesaret almak yok. Hayır, kavgaya no. Nine, nine.
Karşı tedbirler almalıyız.
Almanca da bilmiyor bu.
Bizi geçtiler.
Yavrum benim nasıl bakıyor bak.
Mevkimize geri çekilsem iyi olur.
Kızıma bakıyor benim.
Hı? Ne oldu? Z- Minnoş içinde, içinden geçecek.
Minnoş anneciğim.
Aslan kaplan.
Benimki yanaşmazsa o vermiyor.
Tamam, tamam. Bunlar çok zor anlaşırlar.
Bu anlaşmıyor. Bu benimkiler anlaştı.
Tamam, tamam. Tamam, sevmeyeceğim. Tamam. Hayır, hayır.
Sürücülerini geçici bir bubi tuzağı yerleştirebiliriz. Bizi geçerlerse motoru çalıştırdıkları anda zamanda donarlar.
Nine.
Minnoş anneciğim. Ne yapıyor bu kız sana çocuğum?
Minnoş.
Ne kadar verebilirsin?
Çizgi filmmiş lan bu.
Onları tutabiliriz.
Minnoş. Ne oldu?
Gözünü ondan ayıramıyor ki.
Merak etme.
Gene Minnoş'ta cesaret var, yanaşıyor. Oğlan hiç.